Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu geometrik şekilli hareket soruları. İki araç aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Pistin çevresi 500 metre olduğuna göre kaç dakika sonra A'dakine yetişir? Arkadaşlar şekilli sorular öğrenci için biraz problemli sorulardır. Bunu çözmek için şunu yapabiliriz. En hızlı olan aracın yanından bunu şu şekilde kesiyorum. Bunu telden yapılmış gibi düşünün. Ve çekiçle düzeltiyoruz. Neye dönüştü? Hızı 85 olan araç burada. Hızı 60 olan araç burada. Burası A, burası da B. Devam ediyor. Pistin çevresi 500 ise o zaman burası yarı çevredir. Çünkü şurası bakın yarı çevredir. 250 olacak. Peki bu araç bu aracı kaç dakika sonra yakalar? 250 eşittir 85 eksi 60 çarpı T. Buradan 250 eşittir 25T. T de buradan 10 dakika olarak bulunur. Aynı soruyu hemen şeklin üzerinde de yapabilirdik. Bakın bunlar aynı yönlü. Arada ne kadar fark var? 250. Arada 250 var. Arkadakinin hızı 85, öndekinin 60. Hızları farkını alıyoruz. 85 eksi 60 eşittir 250. Dilerseniz bunu sorunun üzerinde ayrıyetten çizmeyip sorunun üzerinde yapalım. Hızları dakikada 12 metre ve 8 metre olan iki hareketli çember üzerinde A noktasından aynı anda ters yönde hareket ettikten 6 dakika sonra karşılaşıyorlar. Hızlı olan araç karşılaşmadan kaç dakika sonra A'ya varır? Arkadaşlar karşılaşma bakın tam ortası burası. Yavaş olana yakın olacak. O zaman şurada bir yerde karşılaşacaklar. Yani bu buraya geldiği anda diğeri de buraya gelmiş olacak. 6 dakikada karşılaştıklarına göre 6 çarpı 8 48. Burası 48. Yani şu yol 48. İşte bu 48 metre uzunluğundaki yolu hızlı araç 12 hızıyla ne kadar sürede alır? Yol 48, hızımız 12 çarpı T. T de buradan 4 dakika olarak bulunur. Evet. Harekete başlayan araçlar 10 saniye sonra 40 metre bölü saniye ile giden araç C noktasına, yani şu araç arkadaşlar tam buraya geliyor. 50 hızlı araç da B noktasına geliyor.
BC arası da 80 metre. Bu dediğimiz olay ne zaman gerçekleşiyor? 10 saniyede. O zaman arkadaşlar 40 hızlı araç 10 saniyede 400 metre yol alır. 80'i buradaysa 320 burası kalır. 50 hızlı araç 10 saniyede 500 metre yol alır. 80'i buradaysa 420 burada. Bize pistin çevresini sormuş. Hemen hesaplayalım. 320 artı 80 artı 420. Buradan 820 olarak cevabımız bulunur. Şekildeki iki araç ilk karşılaşmaları 6 dakikada olduğuna göre 101. karşılaşmaları kaçıncı dakikada olur? Arkadaşlar soruda bakın V1 ve V2 dedik. Sayısal bir değer vermedik. Soru daha çetrefilli hale dönüşmüş oldu. Atıyorum kafadan V1 hızlı araç daha hızlı olsun. O zaman V2'ye yakın yerde karşılaşacaklar. Şurada karşılaşsınlar. O zaman bunun hızı bu tarafa doğru V2 olacak. Bunun hızı da V1 olacak. Bu karşılaşma ne kadar bir mesafede oldu? Yarım pistte. Arkadaşlar yarım pist 6 dakikada karşılaştılar. Şimdi bakın sırt sırta geldiler. Çünkü karşılaştılar ya sırt sırta. Önlerinde ne var arkadaşlar? Tam pist var. Zaten problemli olan ilk karşılaşmada. İlk karşılaşmadan sonra hep tam pist olacaktır. Yarım pist 6 dakikaysa tam pist 12 dakikadır. Atıyorum kafadan burada karşılaşmış olsunlar. Artık önlerinde yine tam pist var. Tam pist yine 12 dakika. Dediğim gibi ilk karşılaşma problemlidir. Hep artık tam pist şeklinde gidecek. O zaman tam pist 12 dakika. Şu birinci karşılaşma, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, nokta nokta nokta. Bu da 101. karşılaşma. Yine 12 dakika olacak. Kaç tane 12 var arkadaşlar? 100 tane. O zaman yazıyorum 100 çarpı 12 artı 6'dan 1206 dakika sonra karşılaşırlar. Evet. Aradaki açıya dikkat edelim arkadaşlar. İlk karşılaşma problemliydi. O zaman 120 derecede 5 dakikada karşılaşıyor. Artık önlerinde tam pist vardır. Yani 360 derecede bakın 3 katı, o zaman 15 dakika. Dediğim gibi ilk karşılaşma problemliydi. Hep diğer karşılaşmalar tam pist çevresinde gerçekleşecek. Yani 15 dakika şeklinde devam edecek. 41. karşılaşma da yine 360 derecede olacak. 15. Kaç tane 15 var? 41 tane olduğuna göre 40 tane. O zaman tüm sayıları hesaplayalım. 40 çarpı 15, 40 tane 15 artı bir tane de 5 var. Buradan da cevabımız 605 dakika olarak bulunur. Arkadaşlar bunu şuraya dikkat edelim. Aradaki açıyı 120 derece verdik. Tam tersi de verilebilirdi. 240 denebilirdi. Hareket noktamız araçlar hangi yöne gidiyorsa o iki kolun arasındaki açı önemlidir. Dışarıyı verirse siz içeriği bulacaksınız. Ondan sonra işlemlerinize devam edeceksiniz. Koşucular ilk kez DC üzerinde E noktasında karşılaşıyorlar. Dikdörtgenin çevresi kaç metredir? Arkadaşlar bu koşucu koşup E noktasına gelebiliyor. Ne kadar sürede? T sürede. Bu koşucu koşup E noktasına geliyor. Ne kadar sürede? T sürede. O zaman ben buraya X dersem karşısı da X olacak. Buraya Y dersem burası Y eksi 75 olacak. Öncelikle şu V bölü 2 hızlı aracın aldığı yola bakalım. Koşucuların aldığı yola bakalım. Aldığı yol ne? X artı Y eksi 75 eşittir V bölü 2 çarpı T. Düzenliyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Önce VT'yi yazayım. Sonra 2x artı 2y eksi 150. Sonra da diğerini buluyorum arkadaşlar. V hızlı koşucununkini. O da T sürede koşmuştu. Peki aldığı yol ne? Bakın Y artı X artı 75. Şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar bakın bununla bu eşit. Bu da VT, bu da VT. İsterseniz taraf tarafa çıkarayım. VT'ler gitti 0. 2x'ten x çıktı, x kaldı. 2y'den y çıktı, y kaldı. Eksi 150'den 75 çıktı. Eksi 225. Buradan x artı y eşittir 225. Arkadaşlar dikdörtgenin çevresini nasıl buluyorduk? X artı y'nin iki katı. Neden? X burada, x burada. 2 tane x, 2 tane y var. O zaman şuraya 225 yazıyorum. 2 çarpı 225'te çevremiz 450 metre olur. Bu şekilde koşucular ilk kez D noktasında karşılaşıyorlar. Bir de AB 4'ün katı. O zaman şuraya hemen 4'ün katı yazıyorum. AC 3'ün katı. Şurası 3'ün katı. O zaman arkadaşlar şurası ne olur? 3, 4, 5 üçgeninden 5K. Burası da 5K eksi 60. Bu koşucu buraya geliyor T sürede. Bu koşucu da buraya geliyor. Öncelikle V bölü 2'ye bakalım. 3K artı 60 yol aldı. 3K artı 60 yol aldı. V bölü 2 çarpı T. Buradan içler dışlar çarpımı yapıyorum. Önce VT'yi yazayım. 2K 2 çarpı 3K 6K artı 120. Şimdi şu V hızlı koşucuyu bakalım arkadaşlar. Ne kadar yol aldı? Önce 4K sonra da 5K eksi 60. VT eşittir. Önce 4K aldı. Sonra da 5K eksi 60.
Taraf tarafa çıkarıyorum. VT'ler gitti 0. Bakın burası 6K. Burası 9K yani eksi 3K. 120'den eksi 60 çıktı. 180. 120 eksi eksi 60 180. 3K buradan 180. K buradan arkadaşlar 60 olarak bulunur. Bize neyi sormuş? BC uzunluğunu. BC uzunluğu da arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenden 5K demiştik. Burası 5K. O zaman 5 çarpı 60'tan 300 metre olarak bulunacaktır. İki koşucu karenin çevresinde koşuyorlar. İlk olarak karenin bir kenarının ortası olan E'de karşılaşıyorlar. O zaman burada hemen bir bilgi verelim. Öncelikle buraya ben x dersem bu da x olacak. Karenin bir kenarı ne olmuş oldu arkadaşlar? 2x. O zaman burası 2x, burası 2x ve burası 2x. Hemen bilgimizi gönderelim. Hızla yol doğru orantılıdır. X eşittir V çarpı T. Hızla zaman ters ama yolla hız doğru orantılıdır. Ne demek bu? Yol yerine hızı ya da hız yerine yolu yazabiliriz. Bize demiş ki V2 bölü V1. Aynı sürede aldıkları için arkadaşlar V2'nin aldığı yolu yazıyorum. 2x aldı. Şurası bakın. Sonra da x kadar daha ilerledi. Diğeri 2x artı 2x artı x. Buradan 3x bölü 5x sadeleştirirsek 3 bölü 5 olarak bulunur. Burada aslında biz süreyi 1 saat olarak almış oluyoruz. T saat ama V2 çarpı 1 V2'dir. O da neye eşit olmuş oldu? 2x, 1x de burada 3x. Bakın hızlı araç x aynı anda başlıyor. Hızlı araç hiç durmadan C'den geri dönüyor. Tam B noktasında karşılaşıyorlar. Bu dediğimiz olay arkadaşlar 1 saatte gerçekleşsin. O zaman tam şu yol ne olur biliyor musunuz? 60 çarpı 1'den 60. Yani AB arası 60. Şu uzunluk 60. Peki 80 çarpı 1 80. Yani şurası 60 ise geriye ne kaldı? 40. Yani şurası 40'mış. Peki burası iki parçadan oluşuyor. Bakın iki eşit parçadan. 40 ise ne yapacağız? O zaman 20'ye 20 olacak. Bize neyi sormuş? AB bölü BC'yi sormuş. Arkadaşlar AB nedir? 60. BC nedir? 20. Sadeleştirdim 3. Şimdi AB'nin uzunluğunu ben 60 dedim ama 60 değildir arkadaşlar. Sadece ben AB bölü BC'yi bulmak için AB'yi 60 dedim. Aslında 60'ın katları bilemiyoruz kaç olduğunu. BC'de 20'nin katları ama AB bölü BC kesinlikle 3'tür.
İki araç şekildeki yolda hareket ediyor. Hızlı olan araç şu 120 ile gidiyor. Yavaş olan araç bu. O zaman ben şuraya ne diyebilirim arkadaşlar? 80. O zaman şuradan şuraya kadar olan mesafede 80'dir. 120'den 80 çıktı 40. Burayla burası eşit olacak. Peki 40'ı iki eşit parçaya bölüyorum. Burası 20. Burada 20 olmalı ki 40 olsun. BC oranı nedir arkadaşlar? Buradan BC oranı hemen bakıyorum. 20. AC nedir? AC de 80. Sadeleştirdiğimizde cevabımız 1/4 olarak bulunur. İki hareketli aynı anda aynı yönde hareket ediyor ve C noktasında hızlı olan araç diğerini yakalıyor. Yani bu buraya geldiği anda bu da buraya geliyor. Arkadaşlar bu dediğimiz olay bir dakikada, bir saatte gerçekleşmiş olsun. 90 çarpı 1'den burası 90. O zaman 120 çarpı 1'den burası 120, burada 90 ise buraya ne kaldı? 30. AB bölü yani 30 bölü AC 120. Gerekli sadeleştirmeler yaptığımızda cevabımız 1/4 olarak bulunacaktır. Şekildeki O merkezli dairesel pistin çevresi 600 metredir. A noktasında bulunan iki koşucu sırasıyla V1, V2 hızlarıyla aynı anda zıt yönde hareket ediyorlar. İki koşucu bir süre sonra E noktasında karşılaşıyorlar. CE arası 50 olduğuna göre V1 bölü V2 nedir? Arkadaşlar pistin çevresi 600. O zaman 4 parçaya böldüğümde burası 150, burası 150, burası 150, burada 150 ama buraya ne kalır? 100. V1 bölü V2. V1'in aldığı yol ne? 150. 100 de burada 250. V2'nin aldığı yol 150. 150 de burası 300, 350. 50'ye böldüm 5, 50'ye böldüm 7. Cevabımız 5/7 olarak bulunur. Evet, bir sonraki sorumuz. A ve C kentlerinden aynı anda hareket eden iki hareketli birbirine doğru hareket ettiklerinde B noktasında karşılaşıyorlar. B noktasında karşılaşıyorlar. Zıt yönde hareket ederlerse de D kentinde yan yana geliyorlar. Yani arkadaki öndekine D kentinde yetişiyor. Arkadaşlar AB 50, BC 30, CD de X'miş. Az önce demiştik ki X eşittir V çarpı T. Yani yolla hız doğru orantılı. İster hız yerine yolu, ister yol yerine hız yazarsın. Bakın arkadaşlar burada yol verilmiş. O zaman yolu ben artık hız yapacağım. Yani bu 50 ile gitsin. Yani olay yine 1 saatte karşılaşsınlar mantığına geliyor. O zaman bu da 30'da gelsin.
Şimdi ne yapıyoruz? Öbür tarafa döndü. Aradaki mesafe ne kadar? 80. 50 eksi 30 çarpı t sürede karşılaşırlar. 80 eşittir 20t. T buradan 4. 4 saatte 30 çarpı 4, x'i belirleyen odur. X yolunu kim aldı arkadaşlar? 30 çarpı 4 120. X'i de 120 olarak buluruz. Benzer bir soru. Yine aynı şekilde arkadaşlar birbirlerine doğru geldiklerinde C noktasında karşılaşıyorlar. Aynı yönde giderlerse de D noktasında biri diğerini yakalıyor. Yine yol verilmiş. O zaman 75 kilometre ise hızını 75 diyebilirim. Bir saatte bu buraya geldiğini düşünüyorum. 50 ise 50. Şimdi ters döndü. 50. Arada ne kadar mesafe var arkadaşlar? 75 artı 50. Yol bu. Eşittir. Hızları farkını alıyorduk. 75 eksi 50 çarpı T. Burası kaç oldu arkadaşlar? 125. Burası kaç oldu? 25 çarpı T. T de buradan 5. 5 saat sonra arkadaki araç öndeki aracı D noktasında yakalar. Peki X yolunu hangi araç aldı? 50 hızlı araç. Ne kadar sürede aldı? 5 saatte aldı. 50 çarpı 5'ten cevabımız 250 olarak bulunacaktır. Bir yarısı ince, diğer yarısı kalın olan 20 metre uzunluğundaki bir ip her iki ucundan aynı anda yakalıyor. Ateşin ilerleme hızı ince ip tarafında saniyede 2 metre. Hemen şuraya yazalım arkadaşlar. Burada 2 metre. Kalın tarafında ise 1 metre olduğuna göre kalın tarafta ise saniyede 1 metre yanabiliyor. İpin tamamının yanması için kaç saniye sürer? İpin yanması kaç saniye sürer? Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. 20 metre olduğu için 10 metre ince, 10 metrede kalın ip var. İnce ip daha hızlı yanacağı için kaç saniyede yanacağını bulalım. Yol bölü hız zamanı verecek ya da 2'yi neyle çarpayım ki 10 olsun? 5. Arkadaşlar 5 saniyede ince ip yandı. Peki 5 saniyede kalın ipte nasıl bir değişme oldu? 5 kere 1 5. 5 metrede burası yandı. Şu anda yanmayan kısım 5 metrelik kaldı. Bu ateş ince kısımdan kalın kısma geçtiği anda saniyede 2 metre yanıyordu. Artık 1 metre yanmaya başlayacak. Çünkü kalın ipin yanma hızı 1 metre. Bu da 1 metre. Arada 5 metre var. İki araç birbirine doğru geliyor. Hızlar 1, 1. 1 artı 1.
Çarpı t. Ne kadar süre sonra karşılaşırlar? T eşittir 5 bölü 2. Arkadaşlar tam şu kısım 5 bölü 2 yani 2,5 saniyede yanıyor. Önceden kaç saniye yanmıştı? 5 saniyede önceden yanmıştı. O zaman 5 artı 5 bölü 2. 2 kere 5 10. 5 daha 15 bölü 2. Cevabımız E şıkkı. Bilge otobüse binerek okuluna gitmek istiyor. Bilge'nin birinci durağı olan uzaklığının ikinci durağı olan uzaklığa oranı 2 bölü 3'tür. O zaman hemen şuraya arkadaşlar 2x, buraya da 3x yazalım. Otobüsün geldiğini gören Bilge duraklardan hangisine doğru yürürse yürüsün saatteki hızı 30 km olan otobüsle aynı anda o durakta bulunduğuna göre Bilge'nin yürüme hızı saatte kaç kilometredir? Burada bir açıklamamız var. Bilge ikinci durağa doğru yürüdüğünde otobüs birinci durakta durmayacağını varsayacağız. Arkadaşlar öncelikle birinci durağa geldiklerini düşünelim. Bilge'nin hızı V olsun. Buraya T sürede gelecek. Bu da buraya T sürede gelecek. Peki otobüsün birinci durağı uzaklığına da Y diyelim. Şimdi süreler eşit olduğu için şunu yazabiliriz. 30 çarpı T ya da T'ler eşit ya. Süreler eşit ya, direkt süreleri bulalım. Süreyi nasıl buluyorduk? Yol bölü hız. O zaman Y bölü 30 bu T'yi verir. Burada ise 2x bölü T. 2x bölü T. Şimdi ise ikinci durağa gittiğini düşünelim. İkinci durağa gidiyor V hızıyla. Yine T1 sürede gelsin. Farklı bir T1 bu. Otobüs de yine oraya T1 sürede gelecek. Otobüsün aldığı yol ne arkadaşlar? Y artı 5x. 30'a bölersem T1'i bulurum. Bu T1 şuradaki T1'e süreye eşit olacak. Peki onu nasıl bulacağım? Yol 3x bölü 3x bölü V. Şurayı hemen düzelteyim, V olacak burası. Çünkü 2x bölü V T'ler eşit. Burada ne yapabiliriz arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. Ya da oranlayabiliriz. Hangisini yapalım? Şu şekilde oranladığımızı düşünün. Bölüyorum. Bunu buna böldüm, bunu buna böldüm. O zaman y bölü 30 çarpı ikinci ters çeviri 30 bölü y artı 5x eşittir.
2x bölü v, ikincisi ters çevrilir. V bölü 3x. Bakın v'ler gitti, x'ler gitti. 30'lar gitti. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 3y içler dışlar çarpımı yapıyorum. 2y artı 10x. Y de buradan 10x. Bize neyi sormuştu? Bilge'nin hızını sormuştu. O zaman Bilge'nin hızını biz şurada birinci denklemde yerine yazarak bulabiliriz. Ne yapacağız? Y gördüğüm yere 10x yazacağım. 10x 30 2x ve bakın sıfırlar gitti. X'ler gitti. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda V burada 6 olarak bulunur. Bugünkü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.